Merhaba arkadaşlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci dersim arkadaşlar. İğne oyası teknikleri anlatacağım bugün. Bir önceki videomda zürafa nasıl yapılır onu anlatmıştım. Bugün de farklı teknikler anlatacağım arkadaşlar. Modellerime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Modelimin tekniklerine başlıyorum arkadaşlar. Beraber başlayalım. Ben bugün örnek bezimi hazırlıyorum arkadaşlar. Krem rengi örnek bezimi hazırlıyorum. Öncelikle buraya bir düğüm atarak başlıyorum zürafanın içerisine. Ben buradaki fazlalık ipimi kökünden alıyorum. Kuyumcukafesi nasıl yapılır arkadaşlar? Onun tekniğini anlatacağım. Bir tane zürafa yapıyorum buraya. Zürafamın içerisinden ipimi yarılayıp buraya bir düğüm atıyorum. Bakın. Başa kadar gelmiyorum. Yarısına kadar. Yanındaki zürafayı iniyorum. Bugün iğne oyası tekniklerini, farklı teknikleri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Diğer adıyla fil dişi deniyor arkadaşlar. Zürafa yapıyorum arasına. Sinek kanadı nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Zürafamın içerisinden ipimi buraya bir düğüm atıyorum. Bir kere doladım bu sefer. Pırpırla başlıyorum. Pırpırın içerisinden iğnemi geçirip buraya iki kere doluyorum. Bir düğüm attım. Tekrar aynı zürafanın içerisine iniyorum. Bu tekli sinek kanadı arkadaşlar. Tekrar arasına zürafa yapıp Zürafanın içinden ipimi başa alıyorum buraya. Pırpırla başlıyorum içine. Pırpırın tepesine batıyorum. İğnemin üzerine ipimi iki defa doluyorum. Tekrar zürafanın içine iniyorum. İnerken bir doluyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. Başa alırken ipimi iki doluyorum. Tekrar zürafanın içine iniyorum. İki kat oldu arkadaşlar. Tekrar bir tane daha yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Sıkı bir düğüm attım. Tekrar aynı zürafanın içerisine iniyorum. Şimdi düzgün pırpır nasıl yapılır arkadaşlar onu anlatacağım. Araya zürafa yaptım. Zürafanın içerisinden ipimi başa alıyorum. Bu sefer yarısı değil de başa kadar getiriyorum. İpimi bir sefer doladım. Bu şekil düğümü sıkmadan iğnemle pırpırımı ayarlıyorum. Bakın boyutunu istediğiniz gibi ayarladım ben. Parmağımı bastırıp sıkı bir düğüm attım. Tekrar ipimi bir defa doladım. İğnemle ayarlıyorum. Pırpırın boyutunu ikisini aynı olmak özen gösteriyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum.
Pırpırların boyutunu iğnemle ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın. Düzgün olması için sıkıştırmıyorum. Parmağımı üzerine bastırıp hem pırpırlarınız dönmüyor hem de daha düzgün oluyor. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Zürafanın içerisinden ipimi başa kadar, düğüme kadar getiriyorum. Pırpır yaparken bir defa doluyorum. İğnemle önce ayarlıyorum. Yaklaştırayım. Sonra sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar iğnemle ayarlıyorum. Düğümümü sıkmadım bakın arkadaşlar. Burası bol kaldı. Parmağımla bastırıyorum. Çıt diye ses geldi. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar iğnemle ayarlıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Pırpırlarımın boyutu hem düzgün hem de aynı boyda oluyorlar arkadaşlar. Tekniklerim bu şekilde arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.